Türk lirasındaki değer kaybı sürüyor dedik. Dolar tüm zamanların rekorunu kırdı dedik. Anadolu Ajansı ise Londra merkezli finans kuruluşlarının Türk lirasına saldırdığını öne sürdü. Gelişmeleri ekonomist Murat Kubilay değerlendirecek. Kendisi telefon attığımızda. Sayın Kubilay merhabalar, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk.
Sayın Kubilay, dolar konusunda gerçekten çok önemli gelişmeler yaşanıyor. Genel olarak zaten piyasalarda bir alt üst oluş söz konusuydu. Şimdi rekor seviyeyi buldu dolar. Ee, konuşulacak çok boyutları var fakat iki noktada özellikle konuşalım isterim. Birisi, bu bir düş, dış düşman saldırısı mıdır? Londra merkezleri buna saldırmış mıdır? İkincisi de resmi gazetede e, yayınlanan açıklamanın anlamı nedir? İsterseniz önce Londra'ya bakalım. Bu dışarıdan yapılan bir saldırı mıdır?
Ee, şöyle ifade edeyim. Eğer bu bir dış saldırıysa o zaman e, ekonomi yönetiminin şu soruya cevap vermesi gerekiyor. Neden Türkiye'deki yerleşik normal vatandaşlarımızın da ticari işletmelerin de tutmuş olduğu e, döviz cinsi e, mevduat hesapları düzenli olarak rekor düzeyde seyrediyor? Yani dışarıdan bir atak gelmesine gerek yok. Bu olmasa dahi ülkenin içerisinde yer alan e, gerçek ve tüzel kişiler e, büyük ölçüde e, birikimlerini, e, ellerinde tuttukları kaynakları dövizde tutuyorlar. Belli ki buradan şu anlamı çıkıyor. Türk lirasına e, verilen, bankalarca özellikle verilen mevduat faizinin getirisi yeterli bulunmuyor. Dolar T L kurunun bunun üzerinde e, yukarı doğru hareket yapacağına ilişkin bir öngörüye demek ki sahipler. E, bunu da e, tabii ki e, bir nedenleri var. Nedir? İşte Merkez Bankası Temmuz iki bin on dokuzdan beri faizleri indiriyor. Aynı zamanda piyasaya da bol miktarda Türk lirası veriyor. E, yetmiyor. Diğer taraftan da e, bu şekilde bir e, dolar kurunun artmasını engellemek için de e, döviz rezervlerini kullanıyor. Ama yine Merkez Bankası'nın kendisinin açıkladığı verilere göre bakıldığı zaman brüt rezervlerde ciddi bir düşüş var. Net rezervlerde daha da ciddi bir düşüş var. E, yayında sizin de söylediğiniz swap e, vasıtasıyla e, elde edilmiş ödünç rezervlerde düşürdüğü zaman Merkez Bankası'nın kendi verilerine göre döviz rezervleri sıfırın altında kalıyor. Dolayısıyla da yatırımcılar e, daha fazla dövizin satılamayacağı öngörüsüyle döviz tercihinde bulunuyorlar. Ha, Londra'daki veya başka herhangi bir yerdeki yabancı yatırımcılar da alım yapıyorlar mıdır? Muhtemelen yapıyorlardır. Çünkü onlar da aynı verilere erişime sahipler. Ancak dediğimiz gibi yurt içindeki ekonomik aktörler dahi bu bakış açısına sahipken dışarıdakilere şaşırmamak lazım. Böyle bir ortamda ekonomi yönetiminin neden bunun olduğuna dair, yani bir günah keçisi aramaktansa neden bunun gerçekleştiğine dair hangi hataların yapıldığı, ekonomi yönetimine ilişkin nelerin değiştirilebileceğine bakması gerekiyor. Ki bu anlamda da zaten Çok samimi olmasa da e, yaraları, hasarları giderici bazı çalışmalar olduğunu biliyoruz. Daha önce Merkez Bankası Başkanı Murat Uysal diğer ülkelere e, genişletilmiş swap kanalları peşinde koşulduğunu söylemişti. Dün aldığımız habere göre ilgili Bakan Albayrak da bu görüşmelerin devam ettiğini söyledi. Ama anladığımız kadarıyla e, yeterince gerçekçi bulunmadı ki piyasada bir rahatlama olmadı. Sanıyorum daha net açıklamalar bekliyorlar. Bu anlaşmaların miktarı, süresi, kimlerle olduğunu e, piyasa duymak istiyor. Yoksa acaba bizi yönlendirmeye mi çalışıyorlar şeklinde değerlendiriyorlar. Tabii böyle bir süreç yaşandığı zaman çok kez de ilgili bakan e, bu kurun yukarı gitmeyeceğini ifade ettiği ama kurun maalesef yukarı gittiğini gördüğümüz için şu ortamda e, birilerini suçlamak gerekiyor veya gerçekleri ifade eden kişileri de susturmak gerekiyor. Bu doğrultuda da e, dün e, B D D K'nın bir e, yürüteceği bir e, yeni e, kanun çıktı. Yani hakikaten şöyle söyleyeyim, oldukça muğlak ifadelerle dolu olduğu için e, bu konular hakkında ne desek sizi de beni de veya diğer bu konuya ilişkin e, bilgiye haiz uzmanları da basın kuruluşlarını da zor durumda bırakacaktır. Belli ki eğer e, dolar kuru veya diğer e, finansal göstergeler, göstergelerdeki bozulmayı önleyemiyorsak konuşulmasını engelleyelim demişler ve bunun neticesinde de e, yani gö- ta gördüğünüz üzere e, biz de çok net şeyler artık söylemekten ister istemez kaçınmış durumda oluyoruz. Ancak bu da şunu gösteriyor, onu belirtmek e, gerekiyor. Demek ki sorunu kısa vadede çözebileceklerine dair çok fazla inançları yok veya çözebilseler bile kısa vadede uzun vadedeki resmi değiştirebileceklerine dair kendi inançları yok ki bu şekilde yöntemleri e, gidiyorlar. Ama e, dediğimiz gibi herkes e, çarşı pazara giden herkes e, durumu görüyor. Herkes televizyonlarda baktığı zaman döviz kurunu, faizleri görebiliyor.
Sayın Kubilay, sizin bu değindiğiniz nokta çok önemli. Çünkü şimdiye kadar benim hatırladığım kadarıyla en azından ekonomi konusunda uzmanların konuşması yasaklanmamıştı. Ya da böyle bir uyarı gelmemişti doğrudan doğruya. Şimdi bunun B D D K'nın kararlarında olması ve bunun resmi gazetede yayınlanması, bu dördüncü maddenin D fırkasındaydı yanlış hatırlamıyorsam. E, Açıkça söyleniyor gerçekten bilgi e, vermek, söylenti yaymak ya da internetten herhangi bir şey paylaşmak. Bu sizin de dediğiniz gibi çok kısa vadede düzelmeyeceği anlamına geliyor. Peki ne olabilir, nereye doğru gidebilir?
Yani esasında bunlar e, yeni değil. iki bin on üçte Türkiye'de ilk kez uzun yıllar sonra bir finansal istikrarsızlığın çıkmasının ardından da başlamıştı. O dönemde de e, işte belli analizleri, raporları yapan veya belli alım satım emirlerini veren kuruluşlarla ilgili soruşturmalar başlamıştı. Ama bunların neticesinde e, hiçbir sonuç alınmamıştı. Daha çok vatandaşlara karşı bir onları ikna edici, bakın dışarıdan saldırılar var e, önermesini destekleyici bir şekilde kullanılmıştı ama sonuçta hiçbir e, önemli kurumun ceza aldığını görmedik. Kimsenin hapse girdiğini görmedik. Çünkü böyle bir durum yokmuş veya varsa bile tespit edilememiş. Hani öyle söyleyeyim. Gittikçe bu düzenlemeler e, yasal anlamda da e, sıklaştırılmaya başlandı, sıkılaştırılmaya başlandı. Yani yalnızca uygulama değil. Aynı zamanda e, e, kanunlar da buna göre, yönetmelikler de buna göre değiştirilmeye başlandı. E, sanıyorum e, dünkü e, düzenlemeden ötesi olmayacaktır. Çünkü çok açık bir şekilde bunları konuşmanız yasaktır diye bir ibare anayasal olarak yazılamaz. Ancak çok muğlak bir kanun metniyle e, kanunları uygulayıcıların da, yani e, buna adli makamlar oluyor ve aynı zamanda kolluk kuvvetleri oluyor. Emniyet, emniyet güçlerinde kendi etkilerini yönlendirebileceklerini düşündüğümüz zaman zaten istedikleri güce kavuşmuş oluyorlar. Ama ben söylediğim gibi en nihayetinde televizyonunuzu açtığınız zaman e, doları, faizi görebiliyorsunuz. Marketlere gittiğiniz zaman e, fiyatları, enflasyonu görebiliyorsunuz e, veya işte kendi iş durumunuz, yakınlarınızın iş durumuna bakarak da işsizlik oranlarını görebiliyorsunuz. Dolayısıyla bunlar yalnızca bir konunun üstünü örtmekten ibaret olarak kalacaktır.
Peki Sayın Murat Kubilay, çok teşekkür ederiz yayınımıza katıldığınız için, görüşlerinizi bizimle paylaştığınız için.